Kısaca programımızı arz etmek istiyorum. Bizim programımız e, Zafer Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen, ilimizde de KOSGEB İl Müdürlüğü ile ortaklığıyla yürütmüş olduğumuz Gediz Üniversitesi'nin destekleriyle başarılı bir proje yürüttüğümüze inanıyoruz biz. Bunun sonuçlarıyla beraber göreceğiz e, inşallah. Projemiz bizim e, totalde dokuz ay Sosyal Kalkınma Mali Destek Programı, e, sürekli eğitimle gelişen beşeri sermaye, Kalkınan Uşak isimli projemiz. Projemizin toplam bütçesi iki yüz on bir bin iki yüz on lira. yüz doksan bin seksen dokuz lirasını biz Zafer Kalkınma Ajansı'ndan hibe olarak aldık. Diğer miktarını yirmi iki bin lirayı takribi biz derneğimizin bütçesinden karşıladık. Projemizin toplam süresi dokuz aydır. Bir tane ortağımız var projemizde. KOSGEB İl Müdürlüğü'dür. Ee, sağ olsun Özgür Hocam'la, Özgür Bey'le güzel proje yürüttük. Projemizin amacı e, başta bizim derneklerimizin üyeleri olmak üzere Uşak ilinde faaliyet gösteren işletmelerin insan kaynaklarının niteliğinin arttırılması e, ve iş hayatına atılan üniversiteli gençlere, girişimcilere verilecek olan e, eğitimle iş hayatını geliştirmekti. Biz burada Uşak Üniversitesi'nin çok büyük katkısını gördük. Artı üç tane organ sanayimiz var. Sayın Başkanımızın, Kararlı Başkanımızın organ sanayi ve e, Tekstil Organ, Karma Organize Başkanımızın da çok desteğini gördük. Tüm firmalarımızda anket çalışması yaptık projemizden önce, eğitimler başlamadan önce.
Her zaman söylediğimiz bir şey var. Ee, doğru üniversite, doğru sanayi, doğru tüccar. Üniversite, sanayi, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, devlet kuruluşlarının birinci amacı insanımızın yaşam kalitesini yükseltmek olmalıdır. Burada böyle bir çalışmanın, böyle yani ahenkli bir çalışmanın sergilendiğini ben e, sevinerek, gerçekten sevinerek burada gözledim, gördüm. İnsanımızın kalitesini geliştirdiğimiz zaman zaten yaşam kalitesi de yukarı çıkacaktır. İnsanımızın kalitesiyle birlikte işletmelerimizin kalitesi de artacaktır. İşletmelerimizin kazancı da artacaktır. Kazanç arttıkça insanımızın e, yani refah seviyesi vesaire vesaire bunlar da yükselecektir. Dolayısıyla birinci amaç para kazanmak olmamalıdır. Biz üniversite olarak böyle bakıyoruz. Siz kaliteli olursanız arkadan para da gelir, makam da gelir, ünvan da gelir. Uşak'ta da ünvan gelir, Türkiye'de de gelir, dünyada da gelir. Uşak tüccarlarının dünya çapındaki ünvanlarını biliyoruz. Dünya çapındaki itibarlarını biliyoruz. Ve, ve buradaki arkadaşlarımızın, esnafın, sanayicinin, girişimcinin rastgele yaşamadığını bir kez daha ben burada e, bu grupla birlikte bir kez daha Uşak'ın önemli insanları burada bunu e, müşahede ederek son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Sene yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı Bornova'dayız, üniversitede okuyorum. Uşak'tan bir arkadaşımla beraber aynı evde, evde kalıyoruz.
Uşak'ın ilçelerinden birisinde. Ee, Uşaklı olduğunu biliyorum ama ben, ben Uş, Uşak'ı arkadaşım Osman'la tanıyorum, tanıdım. Bir gün kapı çaldı. Ben akşam üzeri. Kapıdan biri geldi kapıya. Kapıyı açtım. O Uşaklıların giydiği siyah foter var kafada. Biraz böyle alçak boylu. Yelek var, deriden yelek, ceket, göbek bu kadar şişmiş. Herhalde dedim, herhalde dedim benden bizden para isteyecek falan bir şeyler isteyecek dedim. Buyurun dedim. Osman evde mi dedi. Osman evde, ne yapacaksınız Osman dedim. Osman benim oğlum, oğlum ya dedi. Daha buyur demeden içeri girdi. <laughs> Böyle girişimci. İçeri aldık salona. Amcayı içeri aldık, salona oturdu. Köşeye oturdu. Yavaş yavaş çıkarmaya başladı göbeğinden. Böyle göğsünden para, para torbaları çıkarmaya başladı. <laughs> Girişimci yani şimdi şeyin, Uşak'ın ilçelerin birisinin köyünden. Ama on beş gündür eve uğramamış. Bir yerden soğan almış. Soğanı İstanbul'a götürmüş, satmış. Oradan patates almış, bir başka yere götürmüş. Oradan başka bir şey almış, başka bir yere götürmüş. Paraları biriktirmiş <laughs> torbanın içinde. <laughs> yetmiş beş, yetmiş beş sonlarıydı. Yani bana bir örnek de o, küçük bir örnek ama yani Uşak insanın ne kadar girişimci olduğunu zaten biliyoruz.